Hop buradayım, nasıl ama gördün? Oğlum ben serbazım lan. <laughs> Ne yapacaksınız oğlum?
Koşuyorlar halkım halkım A koşuyorlar halkım gel.
Oğlum bir çocuklar. Oğlum lav lav lav.
Ne yapıyorsun?
Tünel tünel koş.
Bir canım var lan.
Oğlum satma. Lan bak amına koyayım.
Evet.
Çalmayın lan. Amına koydum onu. Amına koydum onu. Nereye? Nereye lan? Göt. Şaka şaka. Bu ne amına? Nadrovya. Amına koydum onu.
Abi Rami.
Durup
Ba-
Abi ağır
Bombayı bana at. Bombayı bana at. Bombayı bana at. Amına koydum.
Lan bloklama, öleceğim.
Sana dikkat et.
I'm calling on the savior to be all that I need. Please forgive me, my behavior had me lost in
Mami bana at.
Bomba bomba. Lan molotofun var ha.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, irdeleme ne olur.